Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugünkü programımızda Audi'nin yeni Q8 e-tron modeli hakkında konuşmaya çalışacağız. Audi bugüne kadar kazandığı elektrikli otomobil bilgisini, bilgi birikimini bu otomobile uyguladı diye düşünüyorum. Özellikle iki konu bence fevkalade önemli. Bunları mutlaka sizlerle konuşmamız lazım. Bunlardan bir tanesi otomobilin aerodinamisi. Bunun tabii menziline çok büyük katkısı var. Diğeri de lityum iyon bataryası. Şehir içinde 600 kilometreyi aşabilen menzil seviyesine geldiğini mutlaka belirtmemiz lazım. 2018'den sonra Audi elektrikli otomobil imalatına başladı. 2022 yılında da 150 binden fazla elektrikli otomobil satışı gerçekleştirdi. Yani yanlış hatırlamıyorsam 8 adet elektrikli otomobili var. 2026 yılında 20'den fazla %100 elektrikli Audi modeli olacağını söylüyorlar. 2030 yılında da Audi stratejik planında içten yanmalı motora sahip olan herhangi bir araç üretmeyeceğini söylüyor. Tabii Audi'den ve elektrikli otomobillerden bahsederken aklıma hemen Paris-Dakar geliyor. Audi'nin Paris-Dakar yarışlarına katıldığı 2 litre turbo benzinli motor olan ama sadece jeneratör olarak çalışan %100 elektrikli müthiş bir yarış otomobili var.
Mutlaka bir genel tasarımından ve yapısal özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bir kere normal bir SUV'ye göre daha alçak olduğunu hemen algılayabiliyorsunuz. Birazdan aerodinamiden bahsedeceğiz ama aerodinamiği oluşturan ana nedenlerden bir tanesi de otomobilin boyutları. Uzun bir otomobil, 4 metre 92 santimetre, yani 5 metreye yakın otomobilin uzunluğu var. Aynalar hariç 1 metre 94 santimetrelik bir net genişliği var. Bu boyutlara göre yüksekliğinin daha alçak olduğunu, yani aerodinamik olarak çok daha uygun bir forma sahip olduğunu görebiliyorsunuz. 1 metre 62 santimetre, yani otomobili yandan veya köşeden gördüğünüzde sağlam duruşu olan bir otomobil imajı veriyor insanlara. Bu ölçüsel tasarımdan dolayı da 0.26 seviyesinde olması gereken aerodinamik hava sürtünme katsayısı 0.24'e düşürülmüş. Otomobilin üzerinde de bunu sağlayan bazı aerodinamik önlemler var. Sadece üzerinde değil, aynı zamanda da alt tarafında. Ayrıca havalı süspansiyon sistemi var. Yani otomobil içinde bulunduğu ortama göre, modlara göre de yüksekliğini kendi kendine ayarlayabiliyor. Amortisörlerin yükseklik aralığı da yani 76 milimetre, yaklaşık 8 santimetre otomobilin yüksekliğini değiştirebiliyor. Bu da otomobilin görüntüsüne önemli katkısı olduğu için bu noktada belirtmeye çalışıyorum. Audi'nin adeta simgesi haline gelmiş büyük ön ızgarayı görüyoruz. Etrafında bakın bir tane tek parça çerçeve var. Üst tarafı eğimli farlarla beraber bütünleşerek, yani şu bandı, farları da içine alan bandı kastediyorum. Otomobilin 1 metre 94 santimetrelik genişliğini çok ciddi bir şekilde vurguluyor. Sadece bataryayı, elektrik motorlarını ve invertörleri soğutacak soğutma sistemi olduğunu görüyoruz. Onun için de giren hava aslında aşağı taraftan şu altta gördüğünüz ikinci ızgaradan yapılabiliyor. İçten yanmalı olsaydı bunun gibi 4-5 tane farklı fonksiyonları yerine getiren hava girişi olacaktı. Ayrıca bu otomobilde aktif hava klapeleri var. Hava ihtiyacı olduğu zaman açılıyor. İhtiyaç olmadığı zaman kapalı bir şekilde duruyor ve otomobilin aerodinamisine çok ciddi katkıda bulunuyor. Ayrıca hava ayıracını da, spoiler diyebiliriz buna, mutlaka söylemek lazım. Çünkü otomobilin üstüne giden havayla altına giden havayı ayıran parça, tasarım detayı burada. Ayrıca otomobilin altı en az üstü kadar aerodinamik açıdan çalışılmış, projelendirilmiş. Hava kanatçıkları var. Tamamen kapalı. Çamurluk içlerine gelen havayı tahliye etmek için bakın dikey hava girişleri var her iki tarafta. Çok hareketli bir ön kaput görüyoruz. Üzerinde sert 4 tane çizgi var. Çizgilerin arasında iç bükey olduğu için mesela 4-5 tane yansımadan dolayı 4-5 tane farklı renk görüyorum.
Kapının ön tarafında şarj soketini görüyoruz. Otomobilin şarj edildiği soketi görüyoruz. Şuradaki düğmeye dokunduğunuzda kendisi otomatik olarak açılıyor. Tabii ki SUV bir otomobil. Çamurlukların etrafında termoplastik parçaların otomobili çepeçevre döndüğünü görüyoruz. Bu çamurluklara çok sportif bir hava veriyor ama bence burada asıl kahraman otomobilin jantları. 2 metre 93 santimetrelik, yani 3 metreye yakın bir aks mesafesi var. 22 inçlik jantlarla beraber, yani aks mesafesi artı bu jantın ve lastiğin yarı çapını aldığınızda tekerlekleri köşelere yakın duruyor. Bu da otomobilin çok sağlam görünmesine önemli katkıda bulunuyor bence. Tabii burada mutlaka söylenmesi gereken bir konu da tavanın eğimi. Birinci kapının direğinden sonra tavan eğimi yavaş yavaş arkaya doğru azalıyor ve neredeyse otomobilin son noktasının üstüne kadar geliyor ve arkada çok hoş bir spoiler var. O spoilerin de tabii otomobilin aerodinamik özelliğine çok ciddi katkıda bulunduğunu söyleyebiliriz. Otomobilin kenarları içeri doğru V şeklinde, her iki taraftan V şeklinde daralıyor ama otomobilin genişliği aynı. Bu aradaki fark sert bir çizgiyle arka çamurluklara entegre ediliyor. Arka taraf spoilerden sonra çok eğimli kupe tarzında ama çok ciddi eğimle devam eden tarzda görüyorsunuz. Önemli bir konu, arka tarafta stop lambalarının otomobilin tasarımının 3 boyutlu bir parçası olması. Yan tarafından başlıyor, arkaya doğru dönüyor ve iki stop lambası birbirine ışıklı bantla bağlı. Bu da arka taraftan aynı ön tarafta söylediğimiz gibi otomobilin geniş görüntüsüne katkıda bulunuyor. Tabii ki arka tarafta egzoz yok. Sıfır emisyonlu %100 elektrikli bir otomobilden bahsediyoruz ama çok önemli, otomobilin aerodinamisine çok ciddi katkısı olan bir arka spoileri var. Otomobilin altından gelen havayı yönlendirecek kanatçıklar var. Oradan gelen hava arka difüzörden türbülans yaratmadan tahliye oluyor. Dolayısıyla arka difüzör de hem tasarımında önemli bir parça hem de aerodinamik açıdan otomobile katkısı oluyor.
Otomobilin dışında söylediğimiz sportif SUV yaklaşımı iç tasarımda da kendisini gösteriyor. Yani birkaç seviyede otomobilin ön göğsü ve eğimli bir tasarımla geriye doğru geliyor. Bu da otomobile bir derinlik veriyor. Ahşap bir kaplama var. Ahşabın damarları da görünüyor ve gerçekten de otomobile çok hoş bir görüntü veriyor, öyle söyleyeyim. Önümüzde gösterge tablosu tamamen dijital. Burada konsolun orta üst tarafında bilgi eğlence ekranı, alt tarafında da tamamen klima sistemine ayrılmış bir dijital gösterge olduğunu. Yani 3 tane dijital göstergeden oluşuyor. Tabii ki direksiyonda da birçok fonksiyonu kumanda edebildiğiniz dijital düğmeler var. Otomobil 4 çeker bir otomobil. Ön aksta bir elektrik motoru var. Arka aksta da bir elektrik motoru var. Yani toplamda 2 tane elektrik motoruna sahip yeni Audi Q8 e-tron. Kullanırken ama arkadan itişli bir tarzı var. Normalde elektrik motorunda magnetik alanı yaratan sargılar 12 adet burada. Fakat arka motora 14 adet sargı uygulanmış. Dolayısıyla arka motorun güç ve tork kapasitesi daha yüksek. Mesela şöyle söyleyeyim, otomobilin toplam güç potansiyeli 300 kW. Yani bizim konuştuğumuz beygire çevirirsek yaklaşık 402 beygir. Ön taraftaki elektrik motoru yaklaşık 170 beygir gücünde, arka taraftaki ise 200 beygirin üzerinde. Tabii tork daha da önemli çünkü elektrik motorlarının karakteristik özelliğinden dolayı tork seviyelerinin çok üst düzeyde olmasından dolayı ve torkun devre göre değişken olmaması, daima maksimuma yakın olmasından dolayı gerçekten de müthiş bir hızlanma potansiyeli var otomobilde. Toplam tork seviyesi 664 Nm, yani neredeyse 700 Nm'ye yakın ağır bir otomobil. 2585 kilogram, yani 2,5 tonun üzerinde bir otomobil. Tecrübeden size söyleyeyim, en az 1 tonu bataryaya aittir bu ağırlığın. Tabii onun getirdiği otomobile avantajlar da var. Batarya tabana yakın olduğu için özellikle virajlarda otomobilin çok stabil ve güven verici bir şekilde hareket etmesini sağlıyor.
5.6 saniye gibi gerçekten ancak spor otomobillerde mümkün olabilecek 0'dan 100'e hızlanma seviyesini görüyoruz. Sınırlanmış 200 km saatlikte bir maksimum hıza sahip yeni Audi Q8 e-tron. Bence elektrikli otomobillerde en önemli parça, en kritik parça lityum iyon batarya. 114 kWh gibi çok ciddi bir kapasiteye sahip olduğunu görüyoruz. Bu tabii maksimum kapasitesi. 106 kWh'lik kullanılabilir bir güç potansiyeli var. 22 kW'lık alternatif akım AC şarj kaynağından 22 kW tabii güçlü bir dolum kapasitesi. Şarj ettiğimizde yaklaşık 360 dakikada, yani 6 saati biraz geçen bir sürede otomobilin %100 şarj edebildiğini görüyoruz. Garajlara veya evlere koyacak 22 kW'lık şarj kutularından dışarıda doğru akımda hızlı şarjda şarj ettiğimizde de %10 ile 80 arasını yaklaşık yarım saatte şarj edebildiğini görüyoruz. Tabii bununla beraber başlangıçta söyledik, otomobil şehir içinde ağırlıklı kullanıldığı takdirde, uygun şartlarda kullanıldığı takdirde 600 kilometreyi geçen menzil söz konusu. Ancak tabii otomobilin kullanım şartlarına göre firmanın verdiği 564 kilometrelik ortalamada menzili söz konusu. İki tane önemli konu var. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Mesela kullanan arkadaşlarımız otomobilin yol tutuşunu çok beğenecekler ve konforu çok beğenecekler. Burada tabii süspansiyonun da çok büyük katkısı var. Çünkü başta çok kısa belirtmiştim. Otomobilde havalı süspansiyon söz konusu. Yani otomobil şartlara göre yüksekliğini ayarlayabiliyor. Ayrıca amortisörlerin basma ve bırakma kuvvetleri de yine yol şartlarına göre otomatik olarak ayarlanabiliyor. Bu da tabii kullanıcıya hem güvenlik olarak hem performans olarak hem de konfor olarak çok büyük katkılarda bulunuyor. Ayrıca direksiyondan da bahsetmek istiyorum. Yeni Q8 e-tron'da direksiyon hissiyatının çok birebir olduğunu gözledik otomobili kullanırken. Bunun da nedenine baktım. Çok daha direkt oranlı bir direksiyon sistemi uygulanmış bu otomobilde. Bu da tabii çok hassas direksiyon hakimiyeti sağlıyor.
Bu otomobille ilgili daha o kadar çok konuşulacak şey var ki, mesela elektronik güvenlik destek sistemleri gibi daha konuşmadığımız birçok konu var ama bu arada programımızın sonuna da gelmiş bulunuyoruz. Hepinize Audi Q8 e-tron'un içinden çok saygı ve sevgilerimizi sunarken bugünkü programımıza son veriyoruz.